Evet arkadaşlar, bugün sizinle pasta yapma videosu çekeceğiz. Önce öncelikle bisküvilerimizi kıracağız. Bu çok değişik bir tane pasta olacak. Annem de bana yardım edecek. Anne gel.
Efendim?
YouTube kanalıma abone olanları seni de göstermek istiyorum. Merhaba, bu benim annem.
Merhaba. Herkese selamlar.
Annem çok güzel pastalar yapar, kurabiyeler yapar. Ben ona yardım etmeye bayılıyorum. Görünüşüm biraz, yani pantolon giymem farklı olabilir ama ben evde pantolon giymeyi seviyorum. Boş verin, biz en iyisi bisküvilerimizi kıralım. Şöyle önce, şöyle böyle kırıyoruz. Sonra diğer püf noktalarını da öğreteceğim.
Bisküvi kırmak nereden aklına geliyor?
Bilmiyorum anne. Arkadaşlar, arkadaşlar bu benim ilk çekimim.
Çayla bisküvi yemek gibi mi?
Biraz önce de bir tane çekim yaptım. Normalde hep kuş videoları çekecektim. Ama bisküvi kırma videosu da güzel bence. Belki siz de bu tarifi uygulayabilirsiniz. Değil mi anne?
Tabii çok basit ve çok eğlenceli.
Evet, şimdi bisküvilerimizi kır, yarısını kırdık.
Kırarken yemiyoruz ama, değil mi?
Aslında benim yiyesim geliyor ama annem olduğu için şey, normalde yiyeceğim.
<laughs> Kaçamak yapıyorsun bakıyorum.
Yo, ne kaçama.
Bisküvi kaçamağı.
Yemeyeceğim ki.
Devam et.
Arkadaşlar arada
Bisküvileri kırdıktan sonra ne yapacağız?
böyle hepsini yayacağız anne.
Hı hı.
Boşluk kalmayacak, azıcık boşluk kalabilir.
Sonra üzerine ne dökeceğiz?
Çilek.
Üzerine ne dökeceğiz?
Süt.
Hangi sütten?
İçim rahat.
Evet.
Arkadaşlar içim rahat kullanın. Çok güzel oluyor.
Hiç karnınız ağrımıyor.
Gerçekten içim rahat, ben çok seviyorum. Aslında ben sekiz yaşındayım ama bir tane YouTube kanalım var.
Yedi yaşındasın.
Çok yaş. Abime uymayın. O yaş tanımaz. Matematiği iğrençtir. Çok kötüdür.
Really?
Bakın İngilizce konuşuyor ama hiç anlamıyorum. Ha, herhalde.
Hiç İngilizce bilmiyorsun.
Bakın bakın ne diyor. İngilizce bilmiyorsun diyor. Ama biliyorum.
No, you don't.
Hala no don't diyor. Biliyorum.
No, you can't even understand what I'm saying.
Biliyorum.
Just think that you know because you're hearing over
Bizi rahatsız etme.
Evet, kırmaya devam ediyoruz
and over again.
Bizi rahatsız etme.
bisküvilerimizi.
Yeah, you think
Gördüğünüz gibi bir abi kardeş çatışması yaşanıyor bizim evde. Genelde bunu her gün yaşıyoruz. Her gün, her an, her dakika. <laughs>
Abim çünkü hep başlatıyor. Bugün de bana bir vurdu, çok canım acıdı.
Tabii yanlış şeyler bunlar, değil mi Taylan?
Evet.
Hı hı.
Arkadaşlar siz de kardeşlerinize vurmayın.
Şiddet kötü bir şey.
Şiddet kötü bir şey. Şiddete hayır deyin.
Kırmaya devam et istersen yemekten ziyade.
<laughs>
Yiye yiye bitirme bisküvilerimizi.
let the rain wash away all the
Gördüm. Peki pastanın üzerine içim rahat döküyoruz. Onu ıslatıyoruz bisküvilerimizi.
Hı?
Bisküvilerin üzerine ne döküyoruz? Muhallebi mi?
Yok.
Evet.
Ay pardon, muhallebi. Sonra da üstüne çilekli şey yapacağız.
Muhallebi. Çilekli jöle dökeceğiz.
Sonra limonlu jöl de dökebilirsiniz. Sorun değil. Limon da çok güzel oluyor.
Geçen hafta yaptığımız limonlu pastamız bir oturuşta bitti. <laughs>
Gerçekten ben de tadına baktım. Çok güzeldi. Anneme elli yıl dönümlerinde yapmıştım. Sürpriz olsun diye bir de ben tahta bıçak koleksiyoncusuyum. Hep an, an, babama e, hep babam et doğramayı sever Antakya'da kurban bayramlarında.
Biliyorsun değil mi? Ben ders çalışıyorum.
Yut.
YouTube şu an boş yapıyorsun biliyorsun.
Sensin boş yapan.
Abimizin tabii ders çalışmasını engellememek için gidip onun kapısını kapatıyoruz.
Yok olmaz.
Videoyu kapat, sonra devam edersin.
Olmaz.
Kır onları, hala bekliyorsun. O kadar saat video mu seyredecek insanlar?
Tamam arkadaşlar, hızlıca kıralım. Ben şimdi bisküvileri kırınca size videoyu durduruyorum şu an. Bisküvileri kırınca size videoyu tekrar açacağım.